Merhaba arkadaşlar. Benim adım benim adım Efe.
Merhaba. Evet.
Evet. Burada çeken de Halil.
<laughs>
Biz şimdi biz, biz şimdi kutu açımı yapacağız.
Ben Halil. Evet arkadaşlar merhaba.
Evet.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sonra gözlerimi kapatıp bir şey yiyeceğiz.
Evet. Sonra bir video daha yapacağız.
Evet.
Aa, değişik bir şeyler aldık. Değişik bir şeyler yiyeceğiz. Onun da videosunu yaparız.
Değişik bir şeyler aldık, çilek aldık.
Şimdi bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Bir tane kutu aldık.
Ben de yardım edeyim. Bakın bekle.
Octagon.
Bekle, ben de işlerimi
Almanya'dan. Gel Efe gel. Başlıyoruz arkadaşlar kutu açılımına.
bekleyin.
Gel Efe gel. Ben başladım. Ben dayanamıyorum Efe, çabuk. Çabuk, ben dayanamıyorum. Bıçağı çok soktuk içinde, inşallah bir şey kesmeyiz. Allah Allah. Efe, Efe çabuk. Dayanamıyorum.
Geliyor.
Ben çok sabırsız birisiyim. Çabuk. Niye açılmıyor bu ya? Sen niye? <laughs> Evet arkadaşlar, makinelere geldi.
Dur, ben bunu keseceğim. Ne oluyor ya?
Ya sen gelme, biz şimdi video açılımı yapıyoruz. İşimiz var şimdi. Çekme! <laughs> Çekme! Dur dur. Ya dur, biraz samimi olalım arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz samimi olacağız. Çekme, çekme. Olamıyoruz.
Ana çekicini mi kırdım?
Evet.
Bir sürü makine. Bakın arkadaşlar, yeni octagon çıkmış dört K.
Yapar sonra.
Uydu alıcısı var bazılarında, bazılarında yok.
Bekle. Dahi ya.
Şöyle bir şey. Hemen açalım.
Baba benim çekicim kırılmış.
Ben onu yaparım sana. Wow, güzel dizayn vermişler makineye.
O zaman ben de gidip küçük çekicim.
Şöyle dört K. Neler var? Eski U S B'lerde var iyi yer. Aa, göz takmaya U S B yeri var. Güncellemek için. Şarj kablosu yeri var. Herhalde beş volttur, bilmiyorum. H D var. A V çıkışı var ve yeni aa, sistem sound çıkışı var. U S B var bir tane daha sıfır üçlü. Bu ikili. Güzel, bayağı da hafif ha. Yırtma, yırtma kutuyu. Bunda uydu alıcısı yok arkadaşlar. Bir tane uydu alıcılı aldık denemek için.
Aa.
Onu bir arkadaşa aldık.
Ben şuna bakacağım babam.
Kumandalar da bayağı büyükmüş ha.
Arkadaşlar bakın.
Digiturk'ün kumandası gibi.
<laughs>
İçinde neler var bakalım.
Ben
Ne alacaksın? Kamerafon mu olacak? Arkadaşlar Elif.
kameraman olacağım.
Ha, kameraman olacakmış Elif. Çekmesene çocuğum şimdi bak, yırtma, pislik yapma burada.
Tamam.
Annen gelirse kovar bizi evden.
<laughs>
Bize bir sürü kumandalar gelmiş arkadaşlar ya.
Aa, bu benim kumandam.
Güzel. Bırak buraya, seninmiş kumanda.
Bu benim kumandam.
Bak gözümüz var, böyle gözümüzü takıyoruz. Ben gösteriyorum Elif.
Aa, bu kutu
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
benim. Bu kutu benim.
Oha arkadaşım.
H D M I kablosu, H D M I.
Bu gözden bizde var ama.
Heh, bunun kaç volt olduğuna bakacaktık. on iki volt arkadaşlar.
Vallahi de güzelmiş he.
on iki volt bu cihazlar.
Evet, kutu gidiyor.
Ha baba.
on iki volt olması çok iyi bir şey. Çünkü beş voltlular Çin malı çakma oluyor.
Aa, bak kapandı.
Bunlar orijinal on iki voltluk. Haberiniz olsun.
Bu benim kumandam.
Eğer beş voltluk octagon alırsanız onlar çakma Çin malıdır.
Bu benim kumandam. Bana popito burada diyor.
Şimdi Elif, Efe bir dakika çocuğum. Aa, bir tanesi bunlardan farklı. Farklı olanını nasıl bulacağız?
Aha.
sekiz yüz seksen sekiz. Aa, sekiz yüz seksen sekiz, sekiz yüz seksen sekiz. Evet, onu ters koymuş. sekiz yüz seksen sekiz, seksen sekiz olanı da ters koymuş. Bilelim bulalım diye. Evet, bunda çanak girişi olması lazım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben bunu açacağım.
Evet. Bakın burada anten, anten girişi var, çanak.
Ne açıyorsun alo?
Geri kalan kısmı aynı.
Ne açıyorsun?
Ben bunu bir arkadaşa aldım. O çanaklı istiyordu.
Ben bunu yırtacağım ya canımı.
Çanak takmak istiyordu. Yırtma, canın istiyor da pislik yapma lütfen.
Onu çöpe
<laughs> Annem kovar bize.
Evet.
atalım çöpe.
Arkadaşlar kaç tane makine almışık? bir, iki, üç, dört, beş. Yırtma. altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs>
Onuncusu nerede? Kumandaları burada. Onuncusu da burada. on arkadaşlar.
Oha yani.
on tane makinemiz var. Bunları bizim dükkan var ya, dükkana koyacağız. Dükkanda satacağız. Arkadaşlar bunları almamın sebebi şöyle. Şöyle beni göster Elif. Terledim biraz, kusura bakmayın. Evet, beni görüyor musunuz? Nasıl gözüküyor Elif oradan?
Bekleyin, ben şu an bunu biraz örtmeyi kapat.
Tamam arkadaşlar, çok terledim, kusura bakmayın. Kapatma, kumandalar kıracaksın. Bu makineleri almamın sebebi şöyle. İçinde Netflix var.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on altı,
Elif yapma. İçinde Netflix var. Ya, Digiturk'ün app, app'ları var. Bedavadan
Sayıyor.
on on yedi.
televizyon yayınları var. Mesela I P T V diyorsunuz ya.
On yedi almış.
Onun bedavaları var içinde. Yani para ödemenize gerek yok mu başka bir I P T V'ye?
Burayı da burayı da burayı.
Bedavadan I P T V seyredebilirsiniz. Sadece ulusal kanallar ama. O da yetiyor bazı kişilere.
Yetme alo.
Burayı koyma atalım.
Evet. Şimdi biz böyle yapalım.
Evet.
Aa, kutu açılımını yaptık.
Hı hı.
Şimdi biz bunu şey yapalım arkadaşlar.
Yükleyelim.
Yık, hayır, televizyona geçelim ve bunların bakalım şeylerine, fonksiyonlarına, nasıl çalışıyorlar. Oradan da bir tane video yaparız arkadaşlar. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bırakın.
Elif,
Bunun adı da Elif. Benim adım Ece.
sen de gel kendini göster burada.
Bunun adı da Halil.
Bizim mutfak böyle biraz çirkin, kötü.
Evet. Evet biraz
Elif doldurdu burayı, buzdolabını. Görüşürüz de. Görüşürüz de.
görüşürüz. Görüşürüz.
Kapatıyoruz videoyu.
Kapatıyoruz videoyu.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın. Bunu yapar mısın?
Abone olun de. Ben bunu yaparsam bana bir abone getirir misin?
Mesela.
Getirir misin bana bir abone?
Hı hı.
Aa, yaptım bak. Bir, bir abone istiyorum. Bakayım abone geldi mi? Söyle bakayım, bir abone istiyorum de.
Tamam. Bir abone istiyorum. Bir de abone gönderin.
Ha.
Bir de like atın. Bir de aşağıda butona basmayı unutmayın.
Ben hemen kamerama geçeyim.
Hepinize bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Kapat Elif, kapat kapat. Görüşürüz arkadaşlar. Kapat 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 kapat.
Eğer like olmayı unutmadıysanız like olun. Abone olmadıysanız o e, abone ol tuşuna basın, zile basın.
Nasıl?
Hepsi olur. İstediğiniz her şey olur.
Kameranın arkasında konuşmak öyle öyle kolay.
Kapıya çıktım.
Gel kameranın önünde konuş da göreyim seni. Hadi. Kameranın arkasında like olun, like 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 like. A- abone like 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 like.
Like koyun, like, like, like gönderin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.
Çok şımardık.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Ben çok seviyorum.
Bye bye.
Bye bye.